Merhaba arkadaşlar, bugün biraz dünya haritasına gidelim. Arkadaşlar şu bir tane bir şey var işte. Bakın hazine sandığı falan aldım. Hazine sandığı geliyor. Arkadaşlar bakın şurada da göçebe kampı. Göçebe kampı. Düzey birler var. Bunlara saldırmamız gerekiyor. Saldıracağım ben de. Ne yapayım? Mızrak. Sen bir tane buraya. Buraya gelir. Sen buraya bir 3 tane koy. Buraya da maksimum 2 tane geliyor. 10 tane de. Böyle savaş gidelim göçebe kampına. Kaleye gidelim. Arkadaşlar de bu yakutum 20'ye düştü. 320 idi. Anlamadım ben de. Ne? Hırsız. Öldür sen. Öldür lan. Şimdi öldürdüm hırsızı. <laughs> Neymiş işte. Şimdi ne yapalım? Savaşalım. Aa, gitmiş bizimkiler. Aa, kastı. Arkadaşlar şimdi biraz daha şuraya gönderelim. Saldır. Casus raporu ne ya? Buraya saldıralım. Kale haritası. Başka nerede var?
Yine ben hazine sandığı buldum. Burada 2 dakika kalmış. Arkadaşlar, Goodgame Empire oyunu herkese öneririm. Hatta şu şeyi biliyorsunuz. Anlamını söylemiştim. Kafanızı keserim. Anlamı. Arkadaşlar böyle işte. İnşa edelim biraz. Şöyle de. Nasıl edelim? Bir yere inşa edilmez ki. Genişleme alalım. Abi ben genişleme alacağım. Şu tarafa. 800. Bunlar. Şuradan genişleme alalım. Aldım. Ah, hazine sandığı çıktı. Oduncu. Taş ocağı. Sonra taş ocağı tamam. Çiftlik evi. Tamamlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar yeni maceralar keşfediyoruz. Çok güzel bence. <clears throat> Han tabletlerini topla, bu neymiş? Yani birkaç tane, iki tanesi. Dünya haritasını edelim arkadaşlar. O adı han tableti. Dönüyoruz mu?
İki tane posta. Mesaj var. Saldırı, zafer. Zafer. Tamam. İki tane. Tamam. Arkadaşlar. Şimdi Harami Baron kaleleri arkadaşlar. Çok komik bence. Arkadaşlar videolarımda facecam olmayacak. Bunu da belirtmiş olayım. Hala 5 hemen var. Of ne güç tabletiymiş ya. Yine mi? Kavgacı. Ödelim. Ne yapsak? Ne yapsak? Savaş. Bu oyunda savaştan başka bir şey yapılmaz ki. Çok heyecanlı. Eğlenceli. Eğlenceli. Altı olmuş. Şimdi Harami Baron kalelerine bakalım. Bu tamam zaten. Bu öldürmüşüz. Sonra bunu neyse boş ver. Şu neymiş? Baronet Yasini. Bir tek şu kalmış. Ne bir şey tabletiydi. Göçebe kampı. Bir tane. Ne gel? Saldır arkadaşlar. Saldırıyoruz. Tamam. Saldırdık. Kral. Kaleye gidelim. Kaleye gidelim. Kaleye gidelim. Oh odun. Odun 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 ver lan ver. Emre. İnşaat. Askeri. Bunları düzenleyebiliyoruz galiba.
Neyse. Postam var 2 tane. Saldır zafer, saldır zafer. Allah zafer ya. Of! Yine lan. Göçebe kampı. Tamam, göçebeleri alt ettik. Tamam, anladım yavrum. Tamam, gördüm gördüm. Anladım, zafer zafer. Oğlum zafer tamam ya. Of, boş ver ya. Biraz da rahat bırakın ya. Ay, altın. Altınlar yağıyor. Altınım da çok az be. Abi gruba kimse girmiyor ya. Ayrıl ya. Ayrılmak istiyorum ben buradan. Ayrıl. Ayrıl. Nereden ayrılınıyor? Ah, bir sohbet kapalı. Nereden ayrılıyor ya? Of. <coughs> Arkadaşlar ayrıldım. Arsa. 73 falan. Arkadaşlar kaç dakika olmuş? 11 dakika olmuş. 11 dakika biraz daha oynayalım. Biraz sesler geliyor, çok komik değil mi? Camımı kapatsam. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Oyun açık dursun. Bir dakika şu camı kapatayım yoksa neyse kapatmayayım ben. <laughs> Eğlenceli oluyor. Kilitli hazine. Tamam. Şimdi yine Zafer. Tamam. Göçebe kamp. Han tabletleri nedir ya? Anlamadım han tabletleri. Hazine sandığı açtım açtım tamam mı? Açtım.
<clears throat> Ne zormuş ya. Ne zormuş. Oha, ben buna 1450 şey vereceğim de rüyamda görecekler. Kuleyi büyütmem. Abi hiçbir şey de geliştirilmiyor ya. Sinir oldum oyuna ha. 10. seviye. Ol işte. 10. seviye mi olacağız illa? Ha. Tamam. 10. seviye. 6. seviye. 10. Yükseltebiliyoruz mu bilmiyorum. Sen. Of, ne yorucu oyun. Arkadaşlar bitirsem mi? Kaçıncı düzey? Birinci düzey. Yükseltti mi oğlum sen? Ay şurayı yaptım. Şurada vardı ya. Tamam anladım. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar mı yapsam? Bilemiyorum ki ya. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. 14 dakika olmuş. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ama şunu da bitirelim ya. Eksik kalmasın. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Biraz oynamıştım. İşte sesim falan gelmedi. Arkadaşlar komik şey A giriş olsun. Tahta kutu. Aç bak. İç gözcü. 150 tane şey. Ortaya açalım bunu. VIP puanmış. Arkadaşlar bitirsem diyorum mesaj geliyor. Tamam. Tamam anladım.
Ama arkadaşlar bugünlük bu kadar. 6. düzeyiz. İnşallah beğenmişsinizdir. Agara'yı oynayacağım. Böyle yani. Sonra ne oynasam bu videonun altına yazın. Oyun önerin. Online oyunlar önerin. Bugün bu kadar. Ama internetten önerin arkadaşlar. Bunu okumuştum ben. Ve bugün bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Başka bir videom, Goodgame Empire videomda görüşürüz. Bye.